Arkadaşlar bugün tablet kıracağız. Hadi bakalım başlıyoruz.
Tablet benim. Kıracağız sıfır.
Hemen çağırın bakayım. Kemerimiz ya. Göz fonu olsun ya biraz değil mi?
Evet. Kurdele de bağlanma.
Ha tablet de çalışıyor ha. Öyle böyle değil. Çalışıyor tablet. Bak bedava tablet kırıyoruz. 400 lira bak tablet 400. Mevlüt çağırın.
Dur bir dakika. Fakir çocuklar. Ondan kırıyorlar.
Arkadaşlar tablet sıfır.
Döveceğiz döveceğiz. Resmen döveceğiz.
Çıkamadım arkadaşlar.
Çağırın Mevlüt ya. Mevlüt!
Ben
Mevlüt!
ee, e.
Neredesin hocam? Tablet kıracağız izlemek istiyor musun? Tablet kıracağız. Döveceğiz aa tabletler. Bak gelin gelin hadi.
Evet arkadaşlar tablet sıfır sıfır.
Birazdan çıtır tuz buz.
Olsun ne?
Çıtır çıtır tablet kutudan yeni çıktı.
Ne olsun? Hemen aldık arkadaşlar saat.
Kapsülü mi burada?
Saat kaç saat?
Aha pipisini gördüm lan.
Mevlüt! Al bak tablet bak sıfır çalışıyor.
Daha orada kıralım yürü.
Çalışıyor. Al bunu tablet bak döveceğiz şimdi bak şimdi.
Sıfır aldık sıfır arkadaşlar.
Döveceğiz şimdi bak gel. Gel döveceğiz şimdi bak.
Neyle geçecek lan?
Gel gel İsmail gel.
Geç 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 önden.
İsmail gel gel. Sıfır tablet döveceğiz. Sıfır sıfır. Bak sıfır çalışıyor bak.
Tablet benim.
Bu çalışıyor bak. Çık hadi bana ne? Bana ne?
Mane.
Hadi. Bak şimdi iyi izle.
Arkadaşlar bu hafta YouTube'dan para çıkartıyoruz.
Hadi buna 10 bin like'da bir tane de telefon kıracağız.
İyi bakın. İyi.
Hadi hadi gençler. Şurada şurada taşla kırın taşla taşla.
Hayır ya direkt ben çarptı.
Çarpma ağaçtan at ağaçtan. O zaman şu şu demire at şu demire şuradaki demire at.
Şuraya bak şuraya bak. Gel şimdi.
Şöyle bir çarp çat. Öyle değil la elinle çarp.
Gençler iyi bakın.
Dur bir dakika.
Tablet çalışıyor.
Demir nerede? Demir nerede? Ha tamam. Hadi 10 bin like 20 bin like.
Dağıldı.
Hop.
Camı kırıldı.
Ya oğlum senin tablet sağlammış lan.
Kırılmıyor oğlum iPhone bu bu.
Çekilin lan. Ana elime parça geliyor.
Arkadaşlar bu sizin için.
Ekran full dağıldı şimdi.
Vur. Tersine vur ha. Şöyle engele vur. Bir de öbür camınla vur. Camıyla vur.
Arkadaşlar Cem
Aa, çıktı arkadan tamamdır.
Tam artık hurdala hurda satarız payı çıklar diyoruz.
Evet arkadaşlar süper bir şey oldu.
Meldin benzattı.
Anne sıkışmaz mı buna?
Niye kızsın oğlum?
Manyak zaten ne o? Sponsor abi YouTube'dan para gelmiyor mu?
YouTube'dan para geliyor kanaldan. Ondan. Abi hadi devam et ya. Bir kere de ben çatladım ver.
Durun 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 durun.
Kamerayı birisi tutsun. Ben tutacağım mı?
Aa, bir dakika bir tek daha vuruyoruz.
Kamera.
İyicem dağılıyoruz bu sefer.
3, 4, 5, 7. Anasını bile siktim lan. Dur tabletin fotoğraflarını çekeyim. Ta- Tabletten eser kalmadı.
Tablet.
Dur parçaların hepsini göster. Bakalım bir dakika ver bir dakika ver bak. Şu cam gençler cama. Tabletin cama.
Bu zaten anasından anasından doğma tablet.
Bak bak.
Aha hurdacıyı satamam ha.
Bak. Lan bu demirleri satamam.
Bataryası nereye gitti lan onu?
Bataryasını biz patlattık demin oğlum.
Hadi ha.
Aha bak bataryası fırladı da orada. Bak bu da değişik bir şey.
Oha telefon kabı. Oha arkadaşlar.
Parlak veriyor. Parlaklık veriyor. Aha ana. Telefon kabı buldu lan bir dakika. Satılıktır gençler. <laughs> Satılıktır ne olabilir? G aldım ne lan?
C6 değil lan.
Aynen.
General Mobile'in bir şey olabilir.
Aynen. General Mobile benziyor. Ama e, LG'lerinki. LG'lerin bir serisi.
Oğlum 5 lira işte.
Samsung, Samsung bizim Kerim'in telefonundan.
Oğlum satamam bunu.
Hadi arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna gidiyoruz.
Hadi. Aynen. Bugün videomuzun sonuna veda ediyoruz.
Akşam arkadaşlar söyle.
Bak 20 bin like gelirse bir tane de telefon göreceğiz.